Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün üç tane köylü, üç tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Bir tanesi Merlin, bir tane Mehmet'e, bir tane Baron'la yapacağım. Bu köyle bugün yaptığım yedi savaşta iki yüz elli dört almışız. Bir tane savunma yemişiz. Onu da full yemişiz. Bakalım son savaş nasıl? beş bin altı yüz elli beş kupadayız. Ligde de maalesef şu anda son rakip, zayıf rakip. Zaten şey olmadı da yeneceğiz. kırk beş atacağız her türlü de. İlk maçı, iki maçı kazandık. Son iki maçı da kaybettik. Dördüncü maçı da zaten bir tane arkadaş maalesef savaş yapmadığı için kaybettik. otuz iki otuz üç yenildik ama biz on dört savaş yaptık. Rakip on beş savaş yaptı. Maalesef ligden de çıkamadık. Ligi de hadi iki, ikinci ya üçüncü falan bitireceğiz. Muhtemelen ikinci diye tahmin ediyorum. Yani birinci sıradaki rakip de şu anda on dörtte otuz üç yapmış. Diğeri de onda yirmi yapmış. Yani Minx Belarus yemiş olsaydı, biz de en son Minx Belarus'u yenmiş olsaydık e, çıkabilirdik ama ilk level muhtemelen çıktı. Adamların eline koluna sağlık diyelim. Bugün güncelleme geldim dedim herhalde orman binicilerine Murphy gelecek falan. Hatta savaşın ortasında bir de oyun koptu. Savaşa, Efsane Ligi savaşına girdim. O bir anda gün şey geldi. Savaşın ortasında savaşı iptal etti. Sonra bir baktım savaşı saymamış. Enteresan. Diyelim hadi bismillah diyelim, savaşa geçelim. Karşıma bir şekilde bir düzen çıktı. Hemen ne yapalım? Ee, soldan koruyucu, sağdan da alev atıcıyla bismillah dedik, savaşa başladık. Şu çift topların oradan atlatmayla beraber orduyu orta sokup köy fullemeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Yani muhtemelen herhalde görüntü onu gösteriyor. Oyun bu pozisyondan memnun. Yani follerin bol bol, savunmaların çaresiz kaldığını e, kabullenecek şekilde oyunculara e, artık oyun bu şekilde olacak gibi bir görüntü gösteriyor. Güncelleme güncelleme de geleceği yok. Nerf mörf de geleceğini tahmin etmiyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü baksana adamlar şimdiye kadar eğer bir şey olsaydı el at, atardı o olaya diye tahmin ediyorum. Şöyle bismillah dedik, ana saldırıya da başladık. Şöyle hemen bir girişte bir dondurma atalım. Hemen öfke. Ee, şu çift toplara bir daha dondurma öfke kulesiyle beraber. Klan kalesinde üç buz golemin olmaması güzel. Ön kısma bir daha öfke.
Şöyle belediye tarafına bir dondurma koruyucu yüzeli. Şuradan da kraliyet şu ark var.
Altın soda var mı?
Şöyle bir şurada vereceğim bir saniye.
Nerede?
Şöyle bir iskelet atalım. Kelle avcıları şöyle büyücülerle temize devam edelim. Oo, gel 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 buraya gel.
Soğuk var mı?
Yok yok yok. otuz T L.
Bir de on T L'lik bir şey aldım.
Fulledik mi acaba? Ya süre yeter mi acaba? Bilemedim ki. Şöyle bir dön şey atalım. Kraliyet hayatta kalırsa olur ama kraliyet kalamayacak ya. Hadi kraliyet. Başaramadım ya.
Bu kaç lira?
O yirmi lira, yirmi liraya. Savaşın ortasına girdik. Bu kılta gelecek. Saati buldu ya. Dedik şey olur ama olmadı. Ne? yüzde doksan sekiz falan süreden gittik ya.
Şu onun yanındaki kaç lira?
Onlar on T L'den pahalıdır kanka. O taraftakiler hepsi on T L'den pahalı. Maalesef başaramadık. Günü de iki yüz seksen altı kupayla kapattık. beş bin altı yüz seksen yedi kupaya ulaştık. Hadi geçelim diğer savaşa.
Şu kaç lira?
altı T L. Afiyet olsun. Burada da bir saldırı yemişiz. seksen bir yemişiz. Şu anda burada ne yapmışız? iki yüz dokuz almışız. Burada iyi başladık. Sonra sonunu getiremedik. Bakalım beş bin altı yüz altmış beş kupadayız. Burada son savaşı fullersek beş bin yedi yüzü geçeriz muhtemelen. Hadi bismillah dedik. Savaşa geçtik. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzene karşı ne yapalım? Hemen şuradan soldan koruyucuyla başlayalım. Sağdan da alev atıcıyla bir başlayalım bakalım. Şu ortadan belediyeye doğru gideceğiz inşallah. Köy fullemek için. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hatta şöyle ilk duvarı kırsak. Tamam.
Hava savunmasını da aldıktan sonra yavaştan başlayalım savaşa da. Şöyle bir tane büyücü. Şu şekilde atlatma. Şu şekilde atlatma. Hadi bismillah dedik. Ana saldırımıza da başladık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şöyle girişte bir öfke, bir dondurma. Geç attık ya. Koruyucu özelliği. Şöyle bir öfke daha en kısma. Şöyle bir de öfke, belediye bir dondurma. Şuradan da kraliyeti salsak, şöyle bir şey alsak. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol alabilirim. Şöyle büyücülerle diye devam edelim. Rakip erollar da kalmadı herhalde. Şu işleri de kelle avcıları da atalım. Ulan iskeletler. Bakalım iskeletler ne yapacak. Şu kraliyeti bir rahat bıraksalar. Ulan şöyle bir şey atalım bakalım. Ya yok ya. Başaramadık ya. Bugün var ya bir şanssızlık var ya. Geç. Yüzde doksan küsür bir şey alacağız ya. Ulan niye böyle oldu ki? Kraliçe ayrıldı, ondan mı acaba oldu ya? La fazla bir şey de kalmadı da. Ama olmadı da. O da ayrı bir şey tabi. Yüzde doksan altı ile kapattık. Maalesef ikinci savaşı da başaramadık. Şimdi burada da günü kötü kapattık herhalde. iki yüz kırkta kapattık. Şu an artı iki yüz on dörtteyiz. Bakalım artıyla mı eksiyle kapatırız bilemiyorum ama şu an beş bin altı yüz doksan altı kupadayız. Yerel sıralamada var mıyız bilmiyorum ama o bayağı geri demiş. elli birinci sıra demişiz. Diyelim bir de son savaşı Baron'la yapalım. Videoyu kapatalım.
Burada ne yapmışız? O ilk saldırıda full yemişiz. yüz seksen dokuz almışız. Burada bir tane sadece full atabilmişiz. Kötü. Hadi bismillah diyelim. Burada da son savaşı yapalım. Bari son savaşta full atıp beş bin altı yüzün üzerine çıkalım. Burada da karşıma bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzende böyle bir alev atıcı arkası şey yeti arkasına alev atıcı. Şuradan da koruyucuyla başlayalım savaşa bakalım. Bakalım sağlı solu temizlik yapıp şu hava savunmasının üzerinde bir de şuradaki kralın üzerine bir atlatmayla beraber orduyu içeri sokup köy fullemeye çalışacağız inşallah. Hatta şöyle atlatma, şöyle atlatma, şöyle şeyler de atalım, elektrik tutanları şöyle var, koruyucuyu da çekelim. Şöyle girişte öfke, kelle avcıları da sahaya sürelim. Bakalım, bakalım ne olacak. Ya ah bir tane süper atıcı. Ya koruyucu ciddi misin ya? Cid- Ya arkadaş ciddi misin ya? Oho. Ya bir git Allah aşkına ya. Yapmayın be arkadaş, yapmayın. Vallahi hakarettir ya. İnsana yemin ediyorum hakarettir ya. Şöyle bir belediye alabilsek. Hadi bir tane. Vallahi billahi dalga geçer gibi ya. Şöyle bir şey atalım da. Büyücülerle bari temizlik yapalım. Of, of.
Selamünaleyküm. E, bozuk var mıydı abi?
Baksana.
Bir on iki beş çıkar mı?
Vallahi bende de maalesef. Bir videoyu açayım dedim, anasını hepsi beraber geliyor ya. Sanki şöyle bir böyle şey monolite bir döndürme at. Of, bir sürü de iskele çıktı ya. Monolit on saat oradan çıkmaz ki. Maalesef kötü performansa devam. Ulan nasıl böyle oldu ya? Benim Yeti neyle uğraşıyor burada? Duvarla mı uğraşıyor? Ya, duvarla uğraşıyormuş. Ben de diyorum ne yapıyor sabahtan beri orada, neye vuruyor, neye şey yapıyor? Bütün şifacılar da almış arkasına.
Maalesef yüzde seksen bir ile kapattık. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.